Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün minikler için bezelye yemeği yapıyoruz. Evet, bezelye yemeği için tencereme iki yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Ve bir soğan ve bir sarımsağı ekliyorum. Evet, soğan ve sarımsak biraz piştikten sonra kıymayı ekliyorum.
Hayır.
Evet, kıyma da soğanla biraz piştikten sonra bezelye, bir küçük patates, yarım havucu ekliyorum. iki üç dakika bu şekilde pişiriyorum. Evet, varsa kemik suyu katabilirsiniz. Ve iki su bardağına yakın su ekliyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Ve bezelye yemeğimiz hazır. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.